Merhaba gençler, nasılsınız? Gezgin Nilüfer Öğretmen YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizler hala abone olmadınız mı? Olmadıysanız hemen abone olun. Basınız, abone olun. Neden? Bu kanalda sadece gezi mi var? Hayır. Neler var? Dersler var, tercihler var, temizlik var, yemek var, aktivite var. Aklınıza ne gelirse var. Hemen abone ola basın. Evet. Şimdi sizlere bugün çalışma masamdan seslenmek istedim. Neden? Çünkü sizler şöyle bir hatırlayın bakalım. Hatta şöyle geleyim de şu kitaplarımı da göstereyim. Kitaplarımın arasında bu kadar kitapları bitirdiniz, değil mi? Hatta şöyle söyleyeyim, gözlük takanlarınız gözlükleri çıkardı. Çok şükür ben bunu güneş gözlüğü için kullanıyorum. Şimdilik yani kullanmıyorum. Portekiz'den almıştım anı olsun diye. Evet. Bunlar da Çin, yani mavi mavi şöyle biliyorsunuz, şöyle yemek yemek için. Evet. Bugün Denizli'de hatırı sayılır bir sıcak var, değil mi? Evet, artık şu kitapları şöyle atıyorsunuz. Görmek bile istemiyorsunuz. Haklısınız. Evet, yani şimdi gelelim tercihlere, değil mi? Büyük bir sınav atlattınız. Büyük bir ihtimalle bunu dinliyorsanız eğer bu tercihleri de yapacaksınız demektir. Hatırlarsanız ben size şöyle demiştim. Yani sınav hiçbir şey değil ve ondan sonraki tercihler ve sonraki hayatınız daha farklı. Yani diyeceksiniz ki aman hocam ya of yani evet yani biz bir gidelim de değil mi, tercihler döneminde de göreceksiniz. Evet, bunu da Çin'den almıştım. Çok sıcak var ama şikayet ediyor muyuz? Hayır, etmiyoruz. Neden etmiyoruz? Çünkü sıcaklar da çok güzel. Şurada şunun şurasında 2 aylık bir sıcak var ve o kadar incirleri yiyeceğiz, değil mi? İncirler yenecek. Ondan sonra cevizler olacak. Sıcak da olsun artık. Biraz rahatladık mı? Nasıl? Evet, puanlarımız da inşallah gönlünüzdeki gibidir. Gönlünüzdeki gibi değilse ne yapacaksınız? O zaman ne yapacaksınız? Beraber bakalım. Haydi sizi çok fazla oyalamadan tercihlere geçeyim. Şöyle rahat olun. Rahat rahat gerilelim. Tamam. Şurada oturalım bakalım. Evet, sizi serin serin şöyle serinleteyim. Bunu da Çin'den almıştım dermişim. <laughs> İnşallah sizler de gidersiniz gönlünüzdeki yerlere. Ben gönlümdekileri gerçekleştirdim. Siz de gerçekleştireceksiniz. Ama tabii ki bunun için neler yapacaksınız? İlk önce yapmanız gereken şey kendi ayaklarınız üzerinde durmak, üniversiteye gitmek, bir şeyler yapmak. Şimdi arkadaşlar ben yıllardan beri şunu söylerim. Tercihler her zaman için aile, öğrenci ilk önce karar verecek ve daha sonra da öğretmenin yapması gereken bir şey. Neden? Neden? Şunu söyleyeyim. İlk önce ben bu sene mutlaka ve mutlaka bir yere gitmek istiyorum mu diyorsunuz? Yoksa hayır, ben bir sene daha hazırlanacağım, istediğim yere gideceğim mi demek istiyorsunuz? Bir bunun kararını verin arkadaşlar. Bu konuda anlaşalım. Bence her ikisi de sizin kararınız. Neden? Çünkü hayat sizin hayatınız. Yani bu hayatı nasıl yaşamak istiyorsanız ve ne şekilde düzenlemek istiyorsanız o şekilde düzenleyin derim. Ama tabii ki bu konuda çevrede, ailede desteklerini, öğretmenlerinizin desteklerini almanız gerekiyor. İşte dediğim gibi ilk önce oturup buna karar verin. Yani ben bu sene mutlaka bir yere gitmeliyim. Bir dahaki sene hani şu kitapları görmeyi ve hiçbir soru çözmek istemiyorum. Ama sanmayın ki arkadaşlar, her zaman dediğim gibi şunu söylerim. O üniversiteye gidip de orada da lay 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 anlamaya gelsin sinemalar, kafeler, mafeler olmayacak. Orada da ders çalışacaksınız. Zaten çalışmazsanız her zaman dediğim gibi ne olur? Bir 3-4 tane dersiniz kalır. Ondan sonra o birinci sınıfın dersleri 2'de 2, 3, 3, 4, 4, 5. Evet ben aman üniversiteye gideyim 5-6 olsun diyorsunuz. Bu sizin tercihiniz. Ama bence yapmayın. Neden yapmayın biliyor musunuz? Şimdi hani uzatınca sanki böyle aa çok güzel geçecek falan filanmış gibi geliyor. Hayır, öyle falan gelmiyor. Neden? Çünkü aynı arkadaşlarınız olmuyor. Aynı arkadaşlarınız olmuyor. Ortamınız değişiyor. Yani bilmiyorum, benim uzatan arkadaşlarımın hiçbiri memnun değildi. Ben 4 senede bitirdim çok şükür. Size de 4 senede bitirmenizi tavsiye ederim. Ama dediğim gibi mutlaka ve mutlaka ilk aylarda gittiğinizde ders çalışın. Çalışmazsanız o zaman haydi bakalım 5, 6, 7 olur, ona göre yapın derim.
Evet, şimdi kararınızı verdiniz. Ben tercihlerimi yapacağım. Şimdi şunu söyleyeyim. Her zaman için ilk 3 tercih, ben öyle söylerim yıllardan beri. Dershane kökenliyim. Dershanedeyken de aynı şeyleri söylerdim. Şu anda da aynı şeyleri söylüyorum. Sonra ben mesela arkadaşımla ilgili bir anıyı anlatayım. Ne demek istediğini çok iyi anlayacaksınız sonra. İlk 3 tercih hayali tercihtir. Ölü tercihtir. Neden hayali tercihtir? Yani ben buralara gidemem aslında. Benim puanım tutmaz. Ama ya tutarsa? Ha, ya tutarsa? O nedenle ya tutarsa diyerek başlayın derim. Bu bir. İkincisi, ondan sonraki tercihlerinizi, ha ben buraya gidebilirim. Ha sonrakilerde ne olursa olsun gideceğim. Yani ben bu sene kalmayacağım diyorsanız o şekilde yapın. Ama şunu unutmayın ki arkadaşlar, ne olursa olsun mutlaka ve mutlaka gideceğiniz yerleri tercih edin. Eğer gitmeyeceğiniz yerlerse, istemediğiniz yerlerse tercih etmeyin. Çünkü yılların tecrübesiyle konuşuyorum ki yıllardan beri bazı öğrencilerim gidip bırakıp gelip, bazı öğrencilerim 2'de, 3'te, çok yazık, emeğinize yazık, ailenize yazık. O nedenle lütfen tercihlerinizi dikkatli bir şekilde yapınız. Tamam. Şimdi buna karar verdiniz. Evet, ben tercih yapacağım, bu sene gideceğim. Ha, ne olursa olsun gideceğim diyorsanız, dediğim gibi siz de bir hayvan, bitki, şehir oyunu. Siz çok seversiniz bu oyunu, değil mi? Biz de çok seviyorduk. Ve yıllardan beri bu oyun da bir türlü bitmedi yalnız. Hayvan, bitki, şehir. Evet, siz de bunu oynayalım. Nasıl bir şey? Şimdi ben bunları tabii böyle ayrı ayrı yazdım. Hani biraz kameradan görünsün, şey yapılsın diye. Ama siz şöyle bir tane A4 kağıdı alın amatörce. İlk önce şunu yapınız. Şuna karar verin. Bunu bilgisayarda falan da yapabilirsiniz. Programları falan da var. Nasıl isterseniz. Yani kafanız nasıl olursa. Şimdi ilk önce ben hangi şehirde okumak istiyorum? Bunu ailenizle birlikte karar verin. Neden? Kimileri bulunduğu şehirde. Mesela ben Denizli'deyim. Ay Denizli'de okuyabilirim. Kimileri de aman yarabbim ben bir Denizli'den kurtulayım da ne olursa olsun diyor. O nedenle buna bir karar verin. Bana göre dışarıda okumanın, yani hayatta her şeyin daha önce söylediğim gibi avantajı dezavantajı var. Burada okumanın da avantajı güzel. Neden? Ailenizin yanındasınız. Her şey güzel burada. Ekonomik olarak da öyle, rahatlık olarak da öyle. Ama ben öğrencilerime her zaman şunu söylerim yalnız. Mutlaka ve mutlaka kendi kişiliğinizin oluşması için ailelere de bunu söylerim. Bir başka şehre gidin. Orada kendi kendinize kalın, kendi ayaklarınız üzerinde durun. Neyi karar vereceğinizi, neyi yapıp yapmayacağınızı bilin. Neden? Neden? Şunu söyleyeyim.
Mesela şimdi burada diyelim ki artık eskisi gibi değil ama yine de var kız öğrenciler için. Ay işte ben saat 12'de gel diyor mesela ailesi. Şimdi diyor ki ay yok gelmeyeceğim falan filan tartışıyor. Ama şimdi mesela İzmir'e gittiniz. Büyük şehirdesiniz. Ona kendiniz karar veriyorsunuz. Ben 12'de dönebilir miyim? Kimlerle dönerim? Nasıl dönerim? İşte otobüs mü olur? Bilmiyorum. Arabanız varsa eğer, ekonomik durumunuz varsa o zaman çok sorun değil tabii. Ondan sonra işte otobüsle mi dönerim? Ondan taksi mi tutarız? Kimlerle gideceğim? Ne yapacağım? Buna karar verecek olan kendinizsiniz. O nedenle hani başka bir şehirde olmak kendi kendine olmayı getiriyor. Bu bir. O nedenle tavsiye ediyorum. Ama bunun dediğim gibi ekonomik tarafı ve kendi işte kendine kalma tarafı nasıl isterseniz. Yani bir, dediğim gibi ilk önce bir kağıda şunu yazın. Şehir. Tamam, köşesine yazıyorsunuz şehir. Sonra yazacağınız ikinci bir çizgi çekin. Bölüm adı. Yani ben hangi bölümde okumak istiyorum? Hangi bölüm benim için iyidir? Bölüm adı. Tamam. İkinci olarak bunu yaptınız. Üçüncü olarak yüzdelik dilimi. Yani bu hangi yüzdelik diliminde yer alıyor? Siz kaç bininci kişisiniz? Bu da önemli. Sonra üniversite adı. Yani bu hangi üniversite? Yalnız bu üniversite adı şöyle diyeyim. Şunlara dikkat ediniz bu üniversite adında. Bazen mesela atıyorum işte Pamukkale Üniversitesi diyor falan, bizde de var bu mesela. Ama Pamukkale Üniversitesi'nin diyelim ki Honaz'da bir bölümü var. Veya Tavas'ta bir bölümü var. Veya işte Ankara diye gidiyorsunuz, bir bakıyorsunuz Polatlı oluyor. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Bir diğerkisi son olarak özel durumları var bazı üniversitelerin. Mesela geçen sene çok sevdiğim öğrencilerimden biriydi. Özel durumlar. Betülcüğüm gözlerinde problem vardı ki tutuyordu eczacılık ama eczacılığa gidemedi. Neden gidemedi? Çünkü gözleri çok iyi görmüyordu. Göz problemi vardı. Gidemedi arkadaşlar. Yani bunları mutlaka göz önünde bulundurun. Ha. Şimdi atıyorum inşallah hani 5000'lerde, 10.000'lerde, binlerdesiniz ama ortalama bir şey söyleyeyim. 30 bin değil mi? Şimdi 30 bindeyseniz eğer ilk tercihiniz, ilk 3 tercih hayali tercih dedim ya. Bunu mesela 30 bindeyseniz eğer daha yukarılardan başlayabilirsiniz. Yani tutmayacak dediniz. Yani şöyle bir şey de mesela eğer istiyorsunuz değil mi? Binde mesela ha tutmaz tamam diyelim ki ODTÜ, diyelim ki Boğaziçi. Yazın, kimse size hayır demiyor. Yani ha, tutmayacak yazın.
Ama şunu söyleyeyim, yani 5000 öncesi ve 5000 yukarısından başlayayım. Neden hayali tercih dedim? Şunun için dedim. Seraycığım benim bir arkadaşım. Bizim dönemimizde tabii böyle nerede tercihler falan filan aile ilgilenecek dediğim gibi üniversite sınavına girerken şey yaparken falan nerede? Tercihleri hani bizim dönemimizde tercihler önceden yapılıyordu. Ne kadar kötü değil mi? Yani tercihleri yapıyorsunuz ve veriyorsunuz, sınava giriyorsunuz. Şu anda ne kadar şanslısınız düşünün. O dönemde tercihlerini Ankara'da yaptırmıştı. Düşünün, Ankara'da. Ve ilk 3 tercih ODTÜ tarih öğretmenliği mesela birinci tercih. Demiş ki tutmaz ama yazalım. Sonra da işte yazmışlar ve arkadaşımın geldi, geldi, geldi ODTÜ tarih öğretmenliği. Arkadaşım sadece bir tarih öğretmeni olmak istiyordu. Ve ODTÜ gelince tabii ilk önce tabii havalarda o ODTÜ tarih öğretmenliği falan ama sonra aman Allah'ım okuması, o bütün dersler, bütün dersler arkadaşlar Osmanlıca, düşünebiliyor musunuz? Ve sanıyorum ilk İngilizce falan aldı, Osmanlı, pardon bütün dersler Osmanlıca mı dedim? Bütün dersler Osmanlıca da İngilizce. Yani düşünün. Çünkü arkadaşım gözümün önüne geldi de ay canım benim çok severim. Eğer bu videomu da izliyorsa altına <laughs> yorum yazabilir. Ve daha sonra İngilizce dersleri falan aldı. Yani bayağı bir zorlandı. 4 senelik bölümü sanıyorum bir 5 miydi 6 mıydı neydi o şekilde bitirdi. Yani sonuçta bitirdi ama ah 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 diye diye. Neden? Benim amacım sadece bir tarih öğretmeni. Yani bir tarih öğretmeni derken bu şekilde öğretmenliği de küçümsemiş falan değilim. Bunu da yanlış <laughs> anlamayın yani. Tarih öğretmeni olmak. Hani daha önceden denirdi. Hatta bu şekilde bizim de bir anımız vardır. Tarih öğretmeni mesela veya öğretmen bir öğretmen oluversin denilir. Tabii şu anda bir öğretmenliğin puanları o kadar düşük değil biliyorsunuz. Ve öğretmenlik de aynı şekilde güzel, kutsal mesleklerden biri yani. Evet, işte o nedenle hani giderim diyorsanız, ben burada okurum diyorsanız öyle yazın. Zaten arkadaşlar şunu söyleyeyim. Tercihlerde hiçbir zaman için gitmeyeceğiniz yeri lütfen lütfen yazmayın. Çünkü bu şekilde tercih hatalarıyla dolu insanlar var. Yani buna şu anda kimse karar veremez. Hani bu şurayı tutar, bu burayı tutar diye. Neden? Bu arz talep meselesi. Mesela şimdi pazara gidiyorsunuz. Diyelim ki domates çok geldi. Domates çok geldiyse eğer diyelim ki bugün 5 liraysa bunu ucuzlatıyorlar 3 lira. Çok az geldiyse ne oluyor? Pahalı olur 7-8. Arz talep. Şimdi bir bölüm diyelim ki 1000 kişi alacak. Bu siz çok başvurursanız eğer bu sefer ne yapıyor? Eğer puanları yükseltiyor. Az başvurursa düşürüyor. Mesela bunun yıllarca örnekleri de oldu. Bir zaman tıp mesela bu kadar revaçta değildi. Sonra ne oldu? Revaçlı oldu gibi.
Sonra sonra gideceğiniz yerleri yazın. Ha sonrasında hani mutlaka giderim diyorsanız yazın. Hayır ben buraya gitmek istemiyorum diyorsanız yazmayın. O zaman seneye bir daha denerim deyin. Evet, yani tercihlerle ilgili özetle söylemek istediğim bunlar. İyi düşünün, doğru karar verin. Ha bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Yatay geçiş diye bir şey var biliyorsunuz. Yani bunu ben kendi adıma yapmıştım. Ama biraz çalışmanız lazım. Öyle çok falan değil. Lisedeki gibi çalışın yani yaparsınız. Hatta ben şunu söyleyeyim, oraya gittiğimde bunu yaptığımda o herkes yapamazsın, edemezsin, tutamazsın oluyor arkadaşlar. Normal bir çalışma şeklinde oluyor yani. O nedenle çok çok sorun değil yani. Şeyde nasıl isterseniz kendiniz karar verin. Not sistemiyle de olabiliyor. Sınava girdiğinizde de olabiliyor ama biraz terleyeceksiniz tabii ki. Ben şöyle söyleyeyim. İsterseniz bunu çok uzatmayayım. Bir başka videomda anlatabilirim. Çünkü diyorlar ki işte çok uzun olduğu zaman çok dinleyemiyoruz. Buraya kadar bir tercihlerinizi yapın. Yine sorularınız olursa ve şeyler olursa cevaplayabilirim. Nasıl isterseniz kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve paylaşabilirsiniz de. Ay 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 bayağı bir hatırı sayılır. Sıcakta var. Yani bu tercihler döneminde size şöyle iki tane yelpaze ile elveda edeyim. Hangisini beğendiniz? Bunu mu? Ben bunu beğendim.